We hope we pray for better days.
Bilgi ve Oyun T V'de herkese merhabalar. Bugün sizlere İnternet Download Manager'ı yükleme ve cracklemeyi göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, benim önerdiğim bir tane İnternet Download Manager sürümü var. O daha iyi arkadaşlar. Böyle ben bunun linki paylaşacağım arkadaşlar. Google Drive'ıma attım ben. Çünkü onu bulmak zor oluyor. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz buraya, ben bunun linkini atacağım size. Buna tıklıyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz buraya basın. Ben indirdim. Hatta göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar dosyamız bu. Bunu arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Kısa yol, kısa yola çıkartıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Hatta bunu silebiliriz. Şöyle atalım. Şimdi arkadaşlar dosyamıza girdik değil mi? Bir şöyle yapalım da bunu kullanmak zor oluyor. Şimdi arkadaşlar nerede o? Ama ben burada yükledim arkadaşlar. Crackledim. Bayağıdır. Normalde cracksiz otuz gün veriyor size arkadaşlar. Ama bir ay falan geçti üzerine. Bayağı kullandım yani. Şimdi arkadaşlar burada iki tane kurulum dosyası var. Bunu ikisi fark etmiyor. İsterseniz şuna tıklayın. Evet deyin. Şimdi bende kurulu olduğu için böyle diyor arkadaşlar. Herhalde e, ileri desem kaldıracak benim ikimi. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? Şimdi arkadaşlar diyelim bunu kurdunuz. Bunu fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Bunda sadece ileri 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 diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir tik işareti falan varsa onları işaretlemeyin. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bunu kurdunuz. Şimdi şunu kısayla çıkartıyoruz. Şunu da diyelim.
Şimdi arkadaşlar iki crack dosyamız var bizim. Hatta ben de kapatayım, ben de sizle beraber bir de yapayım. Şimdi arkadaşlar kurdunuz ya. Şu e, soldaki, ay pardon sağdaki ok işaretine tıklayın arkadaşlar. Burada Bandicam açık gözüküyor. Bandicam diyorum ya. İnternet Download Manager açık gözüküyor arkadaşlar. Bunu sağ tıklayıp böyle çıkış diyeceksiniz. Bir de arkadaşlar sonra şöyle yapın. Şimdi buradan İnternet Download Manager'ı buluyoruz arkadaşlar. Ben de açıktı şu an. Evet. Gördüğünüz gibi açık arkadaşlar. Bunu görevi sonlandır diyoruz. Ay pardon, oraya yanlış yere basacaktım. Evet. Download Manager'ımız tamamen kapanmış durumda arkadaşlar. Şimdi ilk klasörümüze geliyoruz. Şunu C T R L C yapıyoruz. Yani kopyala demek arkadaşlar. Bu İtman crack'i, yani crack hali. Sonra İnternet Download Manager'ımızın ay, dur. Tamam. Şuraya C T R L V yapıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Devam diyoruz. Sonra arkadaşlar bakalım şöyle başka ne varmış. Evet arkadaşlar. Bunun içinde de WinRAR var. Bunlar şifreli ama. Yap, ne oluyor? Pardon. Aa, bunlar şifresiz mi ya? Ben şifreli zannetmiştim de neyse. Şunu da şey yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk klasörümüze geldik. Bunu C T R L C. Buraya da C T R L V yapıyoruz arkadaşlar. Ben de olduğu için hedefteki dosyaları değiştir diyeceğim. İkinciyi de arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İkinciyi de C T R L C. Sonra buraya C T R L V yapıyoruz arkadaşlar.
Şu an gelmiş bulunmakta. Evet, burada. Şimdi arkadaşlar bunu çift tıklayın. İsterseniz yönetici olarak çalıştırın. Yani o programla kendi ayarlı. Page diyoruz. Şu an bir panel çıkacak. Onu bekleyin. Evet arkadaşlar. Buradan yine page diyoruz. Sonra exit diyoruz. Yine diyoruz. Ve kapatıyoruz arkadaşlar. İkinciyi de aynısını yapıyoruz. Şu an bir panel çıkması lazım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an cracklendi. Yani size örnek olsun diye şöyle göstereyim. Bir saniye hemen şurayı düzenleyeyim. Evet. Hatta şunu da kapatabiliriz. Bunu atmayın arkadaşlar. Bu masa üstünüze dursun ya da bir klasörü oluşturun. Klasörde dolsun, dursun. Dolsun ne ya? Dolsun diyecektim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. Bunu yönetici olarak da çalıştırabilirsiniz. Yani fark etmiyor. Bu ne ya? Heh. Şimdi arkadaşlar ben bunları sileyim. Evet arkadaşlar. Ha, şunu göstermedim ya. Arkadaşlar şimdi İnternet Download Manager'ı indirdiniz ya. Google Chrome'a gel geliyorsunuz. Mesela şu panel, şurada bir panel çıkacak. Uzantılara ekle, etkinleştirmek istiyor musunuz diye. Siz o, o mavi butona tıklayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda sizlere İnternet Download Manager'ın nasıl indirileceğini ve nasıl crackleneceğinizi gösterdim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.